Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan ettiği sıralarda Mekke'de efendiler var, köleler var. Kölelerin hiçbir önemi yoktur. Zenginler var, fakirler var. Fakirlerin hiçbir önemi yoktur. Erkekler var, kadınlar var. Kadınların hiçbir önemi yoktur. Hatta insan mı değil mi o bile tartışılır durumda. En karanlık dönem. Kumar, faiz, zina, bütün haksızlıklar hepsi var. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir ortamda peygamberliğini ilan etti. Önce önemsemediler, hafife aldılar. Müslümanların sayısı artınca karalamaya başladılar. Karalama, bugün de öyle olur. Karalama kampanyasına başladılar. Baktılar ki hala Müslümanların sayısı artıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i öldürme kararı aldılar. Suikast kararı aldılar. Birkaç kere denediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i Kuran okurken öldürmek istediler. Başaramadılar. Cenab-ı Hakk'ın izniyle başaramadılar. Sonra dediler ki biz buna bir baskın yapalım. Evinde, yatağında öldürelim. Peki öldürürsek bir kargaşa sonunda çıkar mı? Kabileler arasında bir tartışma çıkar mı? O zaman ne yapalım? Her kabileden birer kişi alarak, en kuvvetli delikanlıları alarak evinde baskın yapalım ve onu orada öldürelim dediler. 200 kişiyle evi kuşattılar değerli kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evini kuşattılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu haber almıştı zaten Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle. Tam o sırada da zaten hicret emri gelmişti. Yatağından kalktı, Yasin suresini o bildiğimiz ilk sayfasını 8 ayetini okuyarak aralarından sıyrıldı gitti. Müşrikler hala bekliyorlar. Daha sonra farkına vardılar. Birisi söyledi, halinize bakın. Siz kimi bekliyorsunuz? O gitti zaten. Sizin üzerinizde toz toprak duruyor deyince baskın yaptılar. İçeri girdiler. Hazreti Ali'yi buldular. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh'a emanetleri teslim etmesi için o durumda bile Hazreti Ali'yi yatağında bırakmıştı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müşrikler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle savaşıyorlardı ama ondan başka emanet mallarını emanet edecek kimse de ne yapıyorlar? Bulamıyorlardı değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok önemli bir strateji belirledi. Önce dostu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a gitti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a hicrette emrolunduğunu söyledi. Ve bir plan yaptılar. Planla değerli kardeşlerim bakınız, yiyecek ve su aldılar. Bir kılavuz tuttular. Kılavuz müşrik. İsmi Abdullah bin Uraykit. Ama işini düzgün yapan, sır tutan bir adam. Bakınız Peygamber Efendimiz işi şansa bırakmıyor. Efendim ben Allah'ın Resulüyüm, bana hiçbir şey olmaz demiyor. Bütün sebeplere sarılıyor. İzlerini kapatması için koyun sürüsü, davar sürüsü ayarlıyor. Bizim peşimizden gelirken izleri kapatsın diye. Ve burası Medine'nin güneyi, Mekke'nin güneyi.
Medine nerede? Kuzey tarafta. Onları yanıltmak için ters istikamete doğru yola çıkıyor. Değerli kardeşlerim, bakınız bunların hepsi bir strateji. Dolayısıyla bu haliyle yine bir bugünün şeyiyle ne istihbarat uzmanı diyebileceğimiz Mekke'de bir haberci bırakıyor. Bütün şartları, bütün sebepleri yerine getiriyor ve yola çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi bu dağa çıkmak da kolay iş değil. Ama geliyor ve onu da yapıyor değerli kardeşlerim. Müşrikler tabii iyice çıldırıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peşine düşüyorlar. Ve değerli kardeşlerim, onu bulana 100 deve diye ödül de koyuyorlar. Bildiğiniz gibi. Geliyorlar daha sonra çok fazla uzatmayayım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bulunmuş olduğu Sevr mağarasına geliyorlar. Orada büyük bir taş var. 3 tane taş da etrafında var ama bir insanın girebileceği 3-4 tane delik var. Yani çok da güvenli bir yer değil açıkçası. Oraya sığınıyorlar ve Rabbimiz onu orada koruyor. Bildiğiniz gibi örümcek, efendim güvercin olaylarını onları hepiniz biliyorsunuz. Örümcek ağlıyor, güvercin yumurtasını bırakıyor. Müşrikler geliyorlar, buraya uğramamıştır diyorlar ve bırakıp gidiyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daha sonra yoluna devam ediyor. Rabbimizin vaat ettiği gibi ne yapıyor değerli kardeşlerim? Medine'ye ulaşıyor.